Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haydi bakalım yine bir zamansız zamana bakım. Ne zaman denk gelirseniz o zaman niyetinizi tutup izleyebilirsiniz. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Önce kahve bakımı ile bakımınızı yapacağız. Sonra klasik tarot ile sorularımızı soracağız arkadaşlar. Şimdi açar açmaz bakın şurada görüyor musunuz bakın. İki tarafı gösteren birisi var. Bir eli şurada, bir eli şurada. Senin kafan diğer tarafa dönmüş. Senin olmaz dediğin ya da olumsuz gördüğün ya da olumsuz bir haber aldığın bir konuyla alakalı, yani olmaz dediğin bir konuyla alakalı bir göz aydınlığı yaşıyorsun. Çünkü sen burada yolunun böyle elinin ağzındaki yılana odaklanmışsın. Burada bir yılan var, yılana doğru elini uzatmışsın. Olmaz. Bak olmadı. Olmayacak. Negatif bir haber almışsın muhtemelen. Olmaz dediğin ya da olumsuz gördüğün bir konuyla alakalı hemen şurada bir vadeyi gösteren bir işaret var. Olumsuz gördüğün konuyla alakalı bir müjde yaşayacaksın. Onun altında da zaten bir atın üzerinde duruyorsun. Alt tarafta bakın. Şurada bir atın üzerine oturmuşsun. Atın üzerinde duruyorsun arkadaşım. Olumsuz gördüğün, endişe ettiğin ya da olmaz dediğin konu her neyse o konuyla alakalı bir müjde, bir göz aydınlığı yaşayacaksın gibi gözüküyor.
Sırtında yük olan birisi var ama böyle kamburu çıkmış. Bu sen değilsin. Bu senin karşında olan bir kişi. Senin aklında olan bir kişi ve muhtemelen bir erkek. Kolektifte çoğunlukla bu bir erkek olabilir. Böyle öne doğru eğilmiş, sırtında bir yük var. Ee, ama yükün bir kısmını atacak üzerinden. Bir kısmını atacak üzerinden. Senin ayağının dibinde duruyor bu kişi arkadaşım. Ayrı da olabilirsiniz. Ayrılmış da olabilirsiniz. Birlikte de olabilirsiniz. Ayrı bile olsanız bu kişinin enerjisi tamamıyla sizde. Sizin ayağınızın dibinde duruyor çünkü. Arkadaşlar elinizde bir bayrak. Bakar mısınız? Neyin zaferini kutluyorsunuz? Elinizde bir bayrak. Bir şeye ulaşmanın mutluluğu, bir şeye kavuşmanın mutluluğu. Yani bu devletle alakalı bir iş de olabilir. Bir işinizin hallolması sonucunda bir zafer de elde edebilirsiniz. Evet, elinize bayrağı almışsınız, sallıyorsunuz arkadaşlar. Bu birine, birilerine barış bayrağı sallamak da olabilir ama ben burada çok barış timsali görmedim. Burada daha çok bir şeye sevinmek, bir şeyi kutlamak, böyle bir durum var. Hadi bakalım inşallah. Üzerinde de dokuz rakamı çıkmış. Dokuzlu bir tarihte, dokuzlu bir saatte ya da dokuzlu bir günde. Evet, bir zafer kutluyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi öncelikle bir kısım için söylüyorum, Anıtkabir yolculuğunuz olabilir. Bakın şurada bayağı Anıtkabir şeklini vermiş. Şurada Atatürk'ün kafası var. Atatürk'ün kafası var. Bir kısım için söylüyorum. Evet, bir Anıtkabir yolculuğu olabilir. Atatürk'ün kafası tepede. Ama diğer kısım için söylüyorum. Atatürk'ün kafası aslında devletlik bir mevzunun hallolması demektir. Devletlik bir işinizin okey görmesi demektir. Bir işiniz ile alakalı bir göz aydınlığı yaşayacaksınız. Çünkü Atatürk aslında devletle alakalı bir işin onayı, güç, kuvvet, kudret demektir arkadaşlar. Ee, inşallah tez vakitte olsun. Hatta burada da böyle bir kişiyle konuşmanız var. Karşı taraf e, işle alakalı belki konuşuyorsunuz. Karşı tarafın kafasının üstünde böyle iki soru işareti olacak.
Ama e, soru işareti de olsa yönü size dönük. Yani bu kişiden, belki de böyle bir kişiden bir haber bekliyorsunuz. Olumlu bir dönüş alacaksınız arkadaşlar. Haydi bakalım inşallah. Ay bakın az önce dedim ya, aslında e, aklınızdaki kişinin enerjisi sizin yanınızda diye. Ayrı da olsanız birliktesiniz diye bakın. Karşı karşıyasınız ama ayaklarınız bir. Böyle ara ara ters düşüyor olabilirsiniz. Hatta belki tartışma, kavga, gürültü, bundan kaynaklı bir ayrılık da yaşanmış olabilir. Ama karşı karşıyasınız ve enerjiniz, ayaklarınız bir çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle tek bedende gibi. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşman olacak arkadaşım. Ee, bu konuşman da seni böyle rahatlatacak. Ayağın yerden kesecek, yüreğin ferahlayacak. Bir çatı, bir hane çıkmış arkadaşlarım, bir hane. Hanenin üzerinde iki kişi. Evine karışan, evliliğine karışan ya da senin hayatına karışan iki kişi olabilir. Birisi uzaklaşıyor. Birisi artık karışmayacak, artık karışmaktan vazgeçecek. Diğeri ise biraz birazcık daha böyle seni diliyle rahatsız edebilir. Birazcık daha sözleriyle ya da konuşmalarıyla seni tedirgin edebilir. Ama onun da böyle etkisi kalmıyor. Sadece uzaktan uzağa. Büyükçe bir taç, büyük bir taç. Beş rakamını da vermiş. Kafana takacağım bir taç. Taç bekarlar için evliliğin tacı. İşsizler için işin tacı. Ama bir konuda böyle gönül muradı demektir arkadaşım. Artık beni izleyen arkadaşım nasıl bir gönlünün muradı varsa o tacı alman, zaten kafana takman senin gönlünün muradının olması demek. İnşallah. Hatta böyle yine evet beş rakamını vermiş. Beşli vade içinde de böyle bir e, kalabalık bir ortama girişin. Kalabalık bir ortamda bulunman, konuşman, aydınlık ve güzel bir kalabalık içine girişin var.
Evet, fincanın dibine baktığımda nazarın var arkadaşım. Uzun burunlu, yüz hatları çok belirgin, çenesi hafif topak, biraz etine dolgun, gözleri ya renkli ya da gözleri büyük, belirgin çünkü çıkmış. Böyle bir kişinin enerjisini çok alıyorsun. Nazar, nazar var çok fena, böyle üzerinde kilitlenmişsin. Nazar enerjisi çok fazla ama bu kişinin de e, nazarı, gözü direkt senin üzerinde. Yakınında, yörende olan bir insan arkadaşım. O yüzden birazcık dikkat etmende fayda var. Evet. Haydi bakalım şimdi dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız ne verecek bize. Şöyle bir aksın iyice. İyice aktıkça şekiller belli çıkıyor. Hasta yatan bir kişi var bakın yol ağzında. Ya ameliyat olmuş ya ameliyat olacak bu kişi. Yani e, böyle bir bilginiz yoksa bile duyup gidebilirsiniz. Aksın şifa bulsun. Dileğin gerçekleşiyor ama biraz böyle nasiplisin de aslında. Nasipli bir dönemden de geçiyorsun. Ama kalp sıkıntın var ya. Kalbin biraz yorgun. Kalbin biraz üzgün belki de, bak kalbe dönüştü. Görüyor musun? Aktı, şurada hasta yatanın var ama şurada kalbin var. Yani hem duygusal olarak bir yükün var omuzlarında, çok yoğun düşündüğün, düşündüğün bir kişi ve üstte bir tavuk, bu kişiyle alakalı bir haber geliyor sana. Hem de yakınında yörende birinin ameliyat ya da hastalık haberini alıp onunla ilgilenip onunla uğraşabilirsin arkadaşım. Sen e, biraz tedirgin bekliyorsun niyet ettiğin kişiyle alakalı ama bak o iki seksen uzanmış. O kadar rahat bir karakter ki. Yani e, kalpte sevgi var mı? Var. Ama bak kafasının üstündesin. Düşüncesinde de varsın. Lakin karşındaki insan çok rahat. Onun bu rahatlığı birazcık da senden eminliğinden, etrafı da çok aydınlık. Yani e, kafasında kuruntu yapıp da gider mi endişesini taşımıyor bu kişi. Bu endişeyi sen taşıyorsun arkadaşım.
Ve o kişiyle de zaten böyle ayak ucunuzda oturmuş bir şey var. Oturmuş böyle tavuğun yanında bir kuş. Yani bu kişi seni herhangi bir sözle sınayabilir. Olmayan bir şeyi duymuş gibi sana gelebilir. Ee, olmayan bir lafı sözü sana getirip konuşmak isteyebilir. Ya da konu açabilir. Ama hemen peşi sıra normal bir kuş var çünkü oturmuş. Hemen peşi sıra aslında bu söyleyeceği laf, söz her neyse sizin iletişiminizin başlamasını sağlayacak. Ve size açılan büyük bir kapı var arkadaşlar. Kapıyı böyle mıknatıs gibi çekiyorsunuz kendinize. Sanki istediğiniz, uğraştığınız bir şey, kapının önünde duruyorsunuz. Kapı size geliyor. Yani bir fırsat, imkan, bununla alakalı bir şey bu. Önünüze çıkacak olan bir fırsat, önünüze çıkacak olan bir imkan. Kapı size açılacak. Bu çok aydınlık, size müjde gibi gelecek. Yavaş yavaş işleyen bir durum. Arkanda bir salyangoz bırakmışsın. Yavaş yavaş ilerleyen bir durum aniden hızlanmaya başlayacak arkadaşım. Çok güzel bir atın var bak burada. Çok güzel bir atın var. Biraz kafa karışıklığı olan dönemden geçiyorsun. Acabaların çok fazla ama niyetini temiz tut. Çünkü gelişecek olaylar sana heyecan verecek güzel olaylar gibi gözüküyor. Evet, öncelikle beni izleyen arkadaşlarım, bakalım genel enerjiniz size ne verecek? Şöyle bir bakalım. Wow, güneş verdi, şifa olsun. Diyor ki, özgüvenini yükselt. Kendini çaresiz hissettiğin yerler var, evet. Ee, geçmişe çok bakıyorsun. Keşke şunu yapmasaydım, keşke bunu yapmasaydım. Bu enerjilerin çok fazla. Ee, insanlardan yediğin darbeleri çok düşünüyorsun. Alman gereken dersi al ve akışına bırak diyor. Ve bazı konularda pes etmek üzeresin. Gücünün bittiğini hissediyorsun. İşte bu konu özgüvenle alakalı diyor. Artık olmayacak, artık ulaşamayacağım, artık mümkün değil dediğin konular ile alakalı Hayır diyor, istediğini elde edeceksin, sakın pes etme. Çünkü zaten e, güneş kartıyla seni bekleyen bir mutlu son var dedi. Evet kaygılısın, evet endişelisin ama seni bekleyen bir mutluluk olacak. O yüzden özgüven eksikliğinden vazgeçmelisin diyor. Peki klasik tarot ile soralım bakalım. İş hayatınızla alakalı sizi ne bekliyormuş? Aşk hayatınızla alakalı sizi ne bekliyormuş? Evet, işle alakalı evet çok güzel dünya ile açtık. Arkadaşlar, iş hayatıyla alakalı diyor ki savrulmuşsun, uzunca bir zamandır savrulmuşsun, yani ne yapacağını bilemediğin bir durumdasın ve kesinlikle olumsuz düşünüyorsun. Olumsuz düşündüğün konuyla alakalı önüne çıkan bir fırsat senin pratik olmanı gerektirecek. Yani hızlı hareket etmeni gerektirecek. Dengeye oturacak, merak etme. Kaygılandığın konularla alakalı dengeye oturacaksın. Çünkü işle alakalı çok güzel bir tamamlanma ve çok güzel bir başarı elde edeceksin olarak veriyor arkadaşlarım. Yani bazı şeyler sandığın gibi değil, gereksiz kaygılanma diyor. Peki aşk ile alakalı sizi ne bekliyor? Arkadaşlar öncelikle şöyle bir açalım. Diyor ki e, ilişkinizde üzerinize gelmiş ya bir negatif enerji, bir büyü gibi ya da bir nazar enerjisi var. Hem de çok yoğun. Karşındaki insan biraz sessiz olabilir. Şu an biraz sessiz kalabilir. Ee, ama bu enerjinin etkisinden kaynaklı sizin yaşadığınız huzursuzluk diyor. Ondan gelecek bir iletişim var. Ondan size atılacak bir adım var. Burada senin yapman gereken sadece alçak gönüllü olmak. Eğer alçak gönüllü olursan aradaki tatsızlık bu iletişimle direkt olarak kesilecek olarak veriyor. Yani iletişim başlayacak diyor arkadaşlar. Peki şimdi harf soralım. Önce sizde ya da aklınızdaki kişide olabilir sorduğumuz harfler. Önce harf sonra zaman soracağız. Evet, ilk olarak bize hangi harfi verecek bir bakalım.
Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Üzümün Ü'sü. Hem de iki yerde vermiş Ü harfini. Bir de Bursa'nın B'si. Evet, ikinci olarak soralım. Net gördüğüm tüm harfleri söylüyorum. Fırat'ın F'si, İzmir'in İ'si, X harfi X, X harfi ve Zehra'nın Z'si. Ve üçüncü olarak soralım. Trabzon'un T'si, Denizli'nin D'si, Kastamonu'nun K'sı ve Manisa'nın M'si. Net gördüklerim bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Evet, büyükçe bir soru işareti, bir belirsizlik evet var ama yedi rakamını vermiş, hem de iki yerde. yedi gün, yedi saat, yedili bir tarih, maksimum yedi hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyan alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.